Bakın, biz her işin ciddiyetini iyi bileceğiz arkadaşlar. Arkadaşlarımızın da bu tür eylem ve söylemleri görmesi için e, sizlerle birlikte zaman zaman arkadaşlarımızı buralara çağırıyoruz. Çağır Acele etmeden hepinize kazasız belasız hayırlı işler, görüşmek üzere. Tarafından sunulan kabul edilemez teklife karşı tepkimizi hep birlikte dile getirmek için toplanmış bulunuyoruz. Buraya iş yerlerimizin önünde hükümete açık ve net çağrımızdır. Kamu iş toplu sözleşme sürecinde biz işçilerin sosyal diyaloğa dayalı, şeffaf, çözüm odaklı bir yaklaşım görmek istedik. Ama ne yazık ki işçinin sabrını sınadınız.
Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma. Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma. Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma.
Üç ay boyunca masaya hiçbir teklif getirmediniz. Uyardık, geçim şartlarını her geçen gün zorlaşıyor dedik, görmediniz. Sabırla çözüm bekledik. En sonunda işe zar zor lufut lütufmuş gibi bir teklif sundunuz. Bu teklifi bırakın kabul etmeyi, emeğimiz yok saymaktır. Bu nedenle verdiğiniz rakamları burada dile bile getirmeyeceğiz. Ne siz o teklifi vermiş olun, ne de biz duymuş olalım. Maaşlarımızı maaşlarımızın bir ayı değil, bir haftaya bile çıkaramıyoruz. Kiralar uçmuş, faturalar gelirken ellerimiz titriyor, uykularımız kaçıyor. Çocuklarımızın beslenmesini, kitap defter masraflarını karşılayamıyoruz. Geçim sıkıntısı bugün kamu işçisinin en yak, en yakıcı sorunu haline gelmiştir. Zordayız, zordayız, zordayız. Şimşek geçinemiyoruz.
Cebimizden çek! Şimşek elini cebimizden çek! Şimşek elini cebimizden çek!
Hazine ve Maliye Bakanı kulaklarını tıkamış arkadaşlar. Haktan, emekçiden kopmuş, bildiğini okuyor. Geçinemiyoruz dedik, zordayız dedik. Defalarca anlattık, uyardık. Ne uyanıyorsunuz, ne de bize kulak veriyorsunuz. Biz bu ülkenin üretim, üretici gücüyüz. Binlerce kamu çalışan işçisiyiz. Görmemezden geldiğiniz alın teriyle birlikte çalışan işçilerimizin, kamu hizmetlerinin temel taşlarıyız.
Zafer bilenen emekçinin olacak. Zafer bilenen emekçinin olacak.
Arkadaşlar, masa susarsa meydanlar konuşur. Bu işin sonu greve kadar gider.
Eylemse eylem, grevse grev. Eylemse eylem, grevse grev. Eylemse eylem, grevse grev. İşçiyiz, haklıyız, hakkımızı alırız. İşçiyiz, haklıyız, hakkımızı alırız. Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
T L. Nasıl geçineceğiz? Yer altında çalışanlar olarak hepimiz bir harici adayız. Yerüstü ve yeraltı olarak birbirimize kenetlenip konuşmalarımıza dikkat edip beraber tek yumruk halinde mücadelemize devam edeceğiz. Devam etmek zorundayız. Kimse bizi hiçe sayamaz, yok sayamaz. Çünkü biz devletimizin her zaman yanında olduk, yanında olmaya devam edeceğiz. Alın terimizi istiyoruz, sadaka istemiyoruz.
İşte sendika, işte madenci. İşte sendika, işte madenci. İşte sendika, işte madenci.
Biz Türk-İş'in koordinatörlüğünde aynı anda Türkiye'nin her yerinde, kamu işyerlerinde aynı anda bugün bu saatte küçük çaplı eylemlere başladık. Tabii bunun böyle olmasını ne sendika ne işçi isterdi. Ama bunu yapmak durumundayız. Verilen rakamları hepimiz biliyoruz. Değerli arkadaşlar, Türk İş Başkanımız Ergün Atalay'ın sizlere, tüm madencilere selamı var. Onu iletmek istiyorum. Ve Türk İş'in bildirimini sizlerle paylaşacağım.
Sesini duyan var mı? Sesini duyan var mı?
Şu gerçek çok iyi bilinmelidir. Bu mesele yalnızca kamu işçisinin meselesi değil, herkesin meselesidir. Kamuoyunda bu adaletsizliğe ve aksayacak olan kamu hizmetlerine sessiz kalmayacağı bilinmelidir. Emekçiyi oyalama, oyalamak, belirsiz içinde bekletmek sosyal barışa zarar verecektir. Biz işçilerin beklemeye, oyalanmaya, belirsizliğe tahammülü kalmamıştır.
Diğer bölgelerde işte öğle arası, akşam üzeri bu eylemler devam edecek. Bu eylemler ne zaman devam edecek? Bu eylemler bizim sesimizi, işçimizin sesini duyana kadar devam edecek arkadaşlar. Bu nedenle herkesin katkı vermesi lazım. Biz orada bir puan, iki puan, beş puan, on puan cebimize ne kadar fazla para alabilirsek, hak kazanabilirsek biz onun peşindeyiz. Bizler sizleri temsil ediyoruz. Önümüzdeki bu hafta içi Perşembe günü tekrar muhtemelen Genel Başkanımız da burada olacak. Ee, bu haftanın ikinci eylemine devam edeceğiz.
Direne, direne.
Geçim sıkıntısı bugün kamu işçisinin en yakıcı sorunu haline gelmiştir.
Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma. Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma.
Artık yeter.
Arkadaşlar mikrofon yok. Az daha yaklaşın.
Kazanacağız. Değerli arkadaşlar, Nizamiye'de ufak bir birlik, ondan sonra işlerimize dağılabiliriz. Zafer inanan madencinin olacak. Zafer inanan madencinin olacak.
Direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma.
Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma. Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Emekçi üstü...
Yolları kapatmayalım. Evet. Yolu kapatmadan duralım abi. Eşlik ederseniz sevinirim. Bildirimizi okuyorum. Tüm kamuoyuna duyurulur. Kıymetli emekçi kardeşlerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Greve gider.
Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma. Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma. Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma.
Artık yeter. Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. Onurlu bir yaşam, adil bir ücret, güvenceli bir gelecek istiyoruz. Bugün buradayız. İş yerlerimizin önünde bildirilerimizi okuyoruz.